İrşad ve tebliğ görevinin öncüleri, saygıdeğer din görevlisi kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendiler, değerli katılımcılar, hepinize en içten en kalbi selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bugün burada bu anlamlı günde sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Diyanet İşleri Başkanlığımızın, İstanbul Müftülüğümüzün Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi burada da yaptığı Din Görevlileri ve Camiler Haftası ve aynı zamanda Hz. Peygamber'in doğumuna denk gelen Mevlid-i Nebi Haftası dolayısıyla bu etkinlikte emeği geçen herkese, başta Sayın Müftümüz olmak üzere, Valimiz olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, sözlerimin hemen başında bugün Afganistan'ın Herat vilayetinde meydana gelen deprem dolayısıyla bütün Afganistan halkına, Türkiye adına, Türk milleti adına geçmiş olsun dileklerimizi ifade ediyorum. Allah rahmet eylesin, öyle görünüyor ki çok sayıda vefat haberi gelmeye başladı. İnşallah en az hasarla bu deprem felaketinden kurtulmaları ve bir an evvel de acıların hafifletilmesi için çalışmaların yapılması mümkün olur. Değerli dostlar, değerli kardeşlerim, Camiler ve Din Görevlileri Haftası artık Türkiye'de önemli bir gelenek haline geldi. Bu vesileyle sadece kendi kültürel, medeni değerlerimiz içerisinde camilerimizin yerini ve önemini bir kere daha hatırlamış oluyor. Aynı zamanda da üzerimize düşen sorumlulukları bir kez daha gözden geçirerek adımlarımızı daha kuvvetli atmaya gayret ediyoruz. Bu çerçevede ben de müsaade ederseniz kısaca bizim için camiler ne anlam ifade eder, onlarla ilgili birkaç temel hususu sizlerle paylaşmak isterim. Öncelikle camilerimiz bizim için bir istikamet ayarlama merkezidir. Yani kimisi doğuya, kimisi batıya, kimisi kuzeye, kimisi güneye döner. Dünyanın dört bir tarafındaki camilerde insanlarımız günde 5 vakit bir tarafa doğru yönelirler. Yöneldikleri yer fiziken farklı olsa da, yani kimi doğuya, kimi batıya dönse de yöneldikleri hep aynı yer, hep aynı istikamettir. Hepsi aynı istikamete dönerler. Hepsi dünyanın merkezi olan, kainatın belki de nazargah-ı ilahi olarak görebileceğimiz Kabe-i Muazzama'ya yönelir.
Yani dünyanın neresinde olursa olsun şu an sayıları 2 milyarı bulmuş olan Müslüman 5 kere günlük hayatı içerisinde ne tarafa doğru dönerse dönsün namaz vakitlerinde istikametini ayarlar ve Kabe'ye dönerek bütün bir 2 milyarlık Müslüman ümmetin bir olduğunu, beraber olduğunu, aynı istikamete yöneldiğini önce kendisine ve hep beraber bütün oradaki kardeşlerine göstermiş olur. Dolayısıyla caminin belki de sayılacak en önemli vasıflarından birisi bir istikamet ayarlama merkezi olmuş olmasıdır. Camilerimizin ikinci temel özelliği ise tarih boyunca şehirlerimize vurulan birer mühür olmasıdır. Ta Maveraünnehir medeniyetinden Endülüs medeniyetine kadar, Balkanlardan, Kafkaslardan, Afrika'nın güneyine kadar bütün bu geniş coğrafyada Müslümanlar her dönem içerisinde yaşadıkları şehirlere medeniyetlerinin, inançlarının bir mührü olarak camileri koymuşlardır, vurmuşlardır. Camiler aynı zamanda günlük yaşayışın merkezidir. Bizim ecdadımız da şehirlerini öyle inşa etmiştir. Şehirlerin her birisinin merkezinde bir tarafta cami, bir tarafta arasta, çarşı, bir tarafta medrese, bir tarafta hamamı, yani toplumsal hayat için gerekli olan her şeyi bir araya getirmiş ama hepsinin üstüne bir mühür olarak camileri koymuştur. Amasya böyledir, Bursa böyledir, Edirne böyledir, Maveraünnehrin şehirleri böyledir, Buhara böyledir, Semerkant böyledir, Granada böyledir, Mekke böyledir, Medine böyledir, Kudüs böyledir. Ve bütün bu şehirlerde camiler vasıtasıyla bir kimliği ebediyen o şehre kazımış, o şehre nakşetmişlerdir. Eğer dünyanın başkenti olarak görebileceğimiz şu İstanbul şehrinde şöyle camilerimizi bir yok varsaysanız, Süleymaniye'sinden Yavuz Selim'e, Valide-i Atik Camii'nden Yahya Efendi'ye, bu camilerimizi Ayasofya-i Kebir Camii'mizden Yeni Cami'ye, bu camilerin şöyle bir olmadığını varsaysanız, inanın ki İstanbul'un herhangi bir batı şehrinden ya da herhangi bir dünya kentinden farkı yoktur. Dolayısıyla bu şehirde de bütün Müslüman şehirlerinde, beldelerinde de ecdadımız, Müslüman geçmişimiz camiler üzerinden şehirleri inşa etmiş ve camilerimizin etrafında şehirleri tezyin etmiştir.
Ahmet Hamdi Tanpınar'ın çok güzel bir sözü var. Diyor ki, ecdat camileri fiziki olarak inşa etmez, ibadet ederlerdi. Yani camiyi yapmayı dahi bir ibadet olarak görürlerdi. İlk Hoca Efendi'nin çok güzel bir şekilde okulduğu وَمَنْ يَعْمُرُ مَسَاجِدَ اللّٰهِ اِلَّا مَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَاِيتَاءِ الزَّكَاةِ وَلَمْ يَخْشَ اِلَّا اللّٰهِ ayetini ruhuna kazımış olan bir milletin, bir ecdadın torunlarıyız. Allah'a binlerce kere hamd eder, binlerce kere şükrederiz. Aynı zamanda tarihte böyle olduğu gibi bugün de böyledir. Bugün de Müslümanlar yaşadıkları yerlere camiler üzerinden kendi medeniyetlerini ve kimliklerini nakşederler. İstanbul'da hocamdan öğrendim 3500 küsur tane camimiz var. Şunu da söyleyeyim. Hala ecdadın camilerinden gün yüzüne çıkaramadığımız çok sayıda kaybolmuş mescidin ve caminin olduğunu da biliyoruz. Bu camilerimizden 584 tanesi de bize ecdadımızdan kalmış olan camilerdir. İnşallah çok daha yenilerini de yapmak mümkün olur. İşte bugün dünyada Müslüman milletler gerçekten yaşadıkları çağa damga vurmak bakımından çok güzel camiler inşa ediyorlar. Fas'tan Endonezya'ya kadar şaheser diyebileceğimiz, anıt eserler diyebileceğimiz çok sayıda eser inşa edilmiş ve bundan sonraki nesillere verilmiştir, bırakılmıştır. Birkaç tanesini aklıma geldiği için saymak isterim. Mesela Fas'ın Rabat kentindeki Kral Hasan Camii şaheser eserlerden birisidir. Aynı şekilde Umman'da Sultan Kabus Camisi fevkalade büyük bir anıtsal eserdir. Yeni yapılmış bir eserdir. İçinde bulunduğumuz ve şu anda konferans salonunda bu etkinliği icra ettiğimiz Büyük Çamlıca Camii'de Türkiye'nin son yıllarda Müslüman milletlere kazandırdığı önemli anıtsal camilerimizden birisidir. Emeği geçen herkese, başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere şükranlarımızı ifade ediyoruz. Ayrıca bizim milletimiz camilere hizmet etmeyi de büyük bir şeref olarak telakki eder. Örneğin Müslümanların kalbi mesabesindeki Mescid-i Haram'a ve Mescid-i Nebevi'ye hizmet etmek bu milletin en büyük şiarlarından birisi olmuştur. Yine aynı şekilde Mescid-i Aksa'ya hizmet etmek de Müslüman milletimizin kendisi için temel ödevi olarak kabul ettiği sorumluluklardan birisidir.
Bu çerçevede tarih boyunca bu üç mescide, yani Hazreti Resul'ün seyahat edilmeye layık olan, seyahat ederek gidip ziyaret edilecek üç mescit olarak tanımlanan Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Nebevi'ye ve Mescid-i Haram'a hizmet etmek bu milletin tarihi borçlarından birisidir. Bugün maalesef Mescid-i Aksa'nın uzun yıllardır devam eden işgal ve saldırılar altında bulunmasını büyük bir kederle, üzüntüyle hep beraber izliyoruz. 4 asır boyunca Filistin topraklarında hükümran olan ecdadımız, Müslümanları, Hristiyanları, Yahudileri bütün farklılıklarıyla birlikte bir arada yaşatmış ve bu 4 asır boyunca bir tek din savaşı, bir tek mezhep savaşı ortaya çıkmamıştır. Bugün maalesef Orta Doğu'da Filistin topraklarında yapılan zulümler had safhaya ulaşmıştır. Ve biz 2 gündür devam etmekte olan bu gerilimi gerçekten kaygıyla izliyoruz. Her iki tarafında bu anlamda sükunetle bu meselenin çözülmesi için bir şekilde sükuneti ve itidali tavsiye ediyoruz. Ancak bütün dünyaya şu soruyu sormak da herhalde hakkımızdır. Ne oldu da, nasıl oldu da Orta Doğu böylesine yaşanmaz bir bölge haline geldi? Nasıl oldu da ecdadın 4 asır boyunca sulhu, selameti, barışı getirdiği Filistin toprakları bugün kan denizine döndü? Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin tavrı açıktır. Mescid-i Aksa'nın mukaddesiyeti her şeyin üstündedir. Mescid-i Aksa ve Kudüs adı üstünde Kuds-ü Şerif, müşerref bir yerdir, mükerrem bir yerdir. Orada dinlerin, bütün dinlerin mensupları asırlardır bir arada yaşadığı gibi bundan sonra da bir arada yaşayacaktır. Mescid-i Aksa Müslümanların kırmızı çizgisidir. Mescid-i Aksa'ya yapılan saldırı asla ve asla kabul edilemez. Yıllardır devam eden bu saldırılar maalesef Batı dünyası tarafından da, Birleşmiş Milletler tarafından da çeşitli kereler telin edilmiş olmasına rağmen hiçbir sonuç alınamamıştır. Birleşmiş Milletler'in kararlarına uymayan, Mescid-i Aksa'nın masuniyetini kabul etmeyen ve bunu ihlal edenlerin yanına kâr kalmıştır. Şu anda Mescid-i Aksa'nın uluslararası statüsünü Türkiye olarak koruyor ve bu uluslararası statünün sonuna kadar korunması gerektiğine inanıyoruz. Aynı şekilde Filistin topraklarında devam etmekte olan yabancı yerleşimciler meselesinin, yani o topraklara ait olmayan ama oraya getirilerek Filistinlilerin yerlerine, yurtlarına yerleştirilenlerin de aslında uluslararası hukuk bakımından bir suç teşkil ettiğini biliyoruz. Yine aynı şekilde biz Türkiye olarak başından itibaren iki devletli çözümün tek çıkar yolu olduğunu söylüyoruz. Tam manasıyla bağımsız, bütün kurum ve kuruluşlarıyla teşekkül etmiş bir Filistin devleti kurulana kadar Orta Doğu'daki bu kargaşa maalesef sona ermeyecektir. Ve iki taraflı, iki devletli bu çözümden başka da bir yol olmadığı artık ayan beyan ortadadır. Bir kere daha ifade ediyoruz ki 1967'de Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen sınırlara dönülünceye kadar, yani başkenti Doğu Kudüs olan Filistin devleti tamamıyla müstakil hale gelinceye kadar Orta Doğu'daki bu kargaşa sona ermeyecektir. Bir an evvel herkesi haktan, hukuktan, insanlıktan ve barıştan yana olmaya davet ediyoruz. Orta Doğu'da artık ayarı kaçmış olan bu dengesizliğin yeniden yerli yerine oturtturulmasının dünya barışı için elzem olduğunu ifade ediyoruz. Tabiri caizse başta Kudüs olmak üzere Filistin, Orta Doğu barışının kapısı, Orta Doğu barışı da dünya barışının girişidir. Değerli kardeşlerim, biz millet olarak bu üç büyük mescidimize de tarih boyunca hürmet ettik, hizmet ettik. İnşallah bu üç mescide de kıyamete kadar hürmet edecek ve kıyamete kadar hizmet etmek bu millete Allah'ın izniyle nasip olacak. Ayrıca camilerimizin bir başka özelliği ise camilerimiz sadece ibadethane değil, aynı zamanda toplumsal dayanışmanın, yardımlaşmanın ve meselelerimizi çözmenin de merkezidir. Sadece yakın tarihimize baktığımız zaman İstiklal Harbimizin kurtuluş mücadelesini ateşleyen en temel merkezlerin başında gelen camilerimizdir. Balıkesir'de, Sivas'ta, Erzurum'da, Ankara'da, İstanbul'da cami cami insanların dolaşarak kurtuluş mücadelesi için bağımsızlık ruhunu nasıl teşvik ettiklerini ve cihadı kebir ruhuyla halkımızı nasıl meydanlara, cephelere ilettiğini hepimiz biliyoruz. Biz yeri gelir camilerde istiklal mücadelesini konuşuruz. Yeri gelir camilerde ülkenin gidişatını konuşuruz. Camiler aynı zamanda yardımlaşmanın, aynı zamanda toplumsal dayanışmanın da merkezleridir.
Ben hatırlıyorum çocukluğumuzda Fatih'te Sanki Edim Camii'nin orada yaşarız. O camide, evimizin orada Ramazan gelmeden evvel mahallenin bütün fakirleri tespit edilir. Mahallenin hali vakti yerinde olanlar da zekatlarını, sadakalarını, fitrelerini bir şekilde ayarlar. Ramazan ayı gelmeden ve hiç kimse görmeden fakirlere yardımlar ulaştırılır ve toplumsal dayanışma tam manasıyla tesis edilir. Allah'a çok şükür bugün de camilerimizin özellikle sıkıntılı anlarımızda önemli merkezler haline geldiğini görüyoruz. Mesela deprem felaketinden sonra birçok camimizin yardım toplama, yardımları ulaştırmada bir merkez gibi çalıştığını iftiharla tespit etmiş olduk, iftiharla görmüş olduk. Değerli kardeşlerim, camilerimizin çok özellikleri var, saymakla bitmez. Ama bir özelliğini daha ifade etmek isterim. Bizim kültürümüzde, bizim medeniyetimizde camiler aynı zamanda birer kültür sanat merkezleridir. Tarih boyunca böyledir. Demin ifade ettim, işte Granada'nın camilerinden, Endülüs'ün camilerinden ta en doğudaki Buhara'nın, Semerkant'ın camilerine kadar her birisi bir sanat eseridir. Anadolu Selçukluları, Büyük Selçuklular bu topraklara geldiklerinde yaptıkları eserlerin hepsi büyük sanat eseridir. O çifte minareli camiyi hatırlayın. Taşın üstüne sanki kağıda yazı yazar gibi taş işçiliği yaparak ayet-i kerimeleri, hatta bir takım sanat eserlerini, süslemeleri nakşetmiş olmak büyük bir dehanın ürünü ve büyük bir maneviyatın sonucudur. Aynı şekilde Osmanlı'nın yapmış olduğu camilerimizin hemen tamamının bir sanat eseri olduğunu söyleyebiliriz. Mimarisinden estetiğine kadar, akustiğinden camideki ortaya konulan levhalardaki hat eserlerine, tezhiplerine, hatta demir doğramalarındaki süslemenin nezaketine, nezahetine kadar fevkalade büyük sanat eserleridir camilerimiz ve hep böyle olmuştur. İnşallah kıyamete kadar camilerimizi toplumsal hayatımızın merkezi haline getirmeye gayret edeceğiz. Kıyamete kadar bu ülkede bize bırakılan camileri en güzel şekilde koruyarak sonraki nesillere içindeki ruhuyla birlikte, yani herkesi cem eden, herkesi toplayan, herkesi bir araya getiren ve ortak hedeflerde milletimizi ortak gayelere doğru yönlendiren o varlığıyla camilerimizi kimlikleriyle birlikte inşallah sonraki nesillere aktaracağız.
İçinde bulunduğumuz Çamlıca Camii gibi güzel camilerle, güzel eserlerle Türkiye'nin dört bir tarafını böyle tabiri caizse nakşederek, işleyerek bizim milletimizin kültürünü, medeniyetini sonraki nesillere aktaracağız. Değerli kardeşlerim, camilerin en önemli özelliklerinden birisi de ruh merkezleri olmasıdır. Hele hele bu postmodern dünyada tamamen yalnızlaşmış, milyonların içerisinde tek başına kalmış, hatta ve hatta gayesizleşmiş olan insanoğluna camiler sadece demin söylediğim gibi beş vakit istikamet tayinini yapan merkezler olmanın ötesinde insani değerleri hatırlatan, ruhi melekelerini geliştiren bir terapi merkezidir aynı zamanda. Camilerimiz insanları birliğe, beraberliğe, kardeşliğe, yardımlaşmaya, dayanışmaya, nezakete, nezafete, her türlü insani yüksek derecelere ulaştırabilecek pratiğin olduğu, gerçekleştirdiği mekanlardır. Ayrıca bir kez daha şunu ifade etmek isterim ki, bu memlekette bu kadar çok cami yapılmış olmasının temel nedenlerinden birisi, çok zengin olduğumuz, hele hele bugün de birçok yerde camiler yapılıyor. Camilere bu kadar çok verecek büyük paralarımız olduğundan değil, bu kadar çok cami yapılmasının temel nedenlerinden birisi de bu milletin mayasının Müslümanlıkla yoğrulmuş olmasıdır. Şimdi üzerimize düşen, son zamanlarda maalesef bazı böyle olumsuz propagandalar yapılıyor. Bunlara hiç aldırış etmeden yolumuza devam edeceğiz. Hele siz değerli din görevlisi kardeşlerimizin huzurunda bunu söylemeyi bir vazife telakki ediyorum. Yok efendim, Türkiye'de falanca akım artıyor. Türkiye'de filanca akım artıyor. Falanca okullarımızdaki, dini okullarımızdaki öğrenciler bile bazı şekilde dini hayattan, dini yaşayıştan uzak kalıyor. Efendim deizm artıyor, ateizm artıyor vesaire. Bunların hepsini bir tarafa bırakalım. Değerli kardeşlerim, hepinizin önünde onlarca örnek vardır. Ben de şimdi saysam yüzlercesini sayabilirim. Bu memlekette İslam'a en uzak yaşantı içerisinde olan insanların bile şöyle bir sıksanız, şöyle bir sallasanız altından Müslümanlık çıkar. Onun için diyorum ki bu milletin mayası Müslümanlıktır ve bu millet kendi mayasıyla buluşmayı bilir. Bize düşense sadece o üzerine kül tutmuş olan közleri üflemek ve altındaki o kor ateşi yeniden ortaya çıkarmaktır. Allah hepinize kolaylıklar versin. Yaptığınız bu büyük hizmetlerde muvaffakiyetler versin. Sözünüzü kuvvetli kılsın. Allah her birinizi çevrenizdeki herkes tarafından parmakla gösterilen örnek yol göstericiler haline getirsin diyorum. Bu milletimizi birlik, beraberlik ve kendi değerlerinden asla uzaklaşmadan büyük güçlü Türkiye hedefinde yürümeyi Cenab-ı Allah nasip etsin diyor. Hepinize selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.